Ben Bilal'e reklam filmi çektireceğim abi, bunu oynatacağım. Zeynep, ne yiyorsun hayatım?
Sana ne kızım?
Ne yiyorsun? Zeynep, ne yiyorsun?
Ben ne diyorum ki
Zeynom. Bu ne ya hayatım, bu yediğin şey? Söyle bakalım.
Benim kızım iyi kalpli bir kız
Zümrüt.
Ne?
ama herkese çok karışıyorsun ha.
Zümrüt.
<laughs>
Hayır tabii.
Ne diyorsun lan?
Karışarım tabii.
Lan.
Çok ay.
Meryem bu hakkı sana kim veriyor? Meryem bir sus ya.
Yok yok, bunu çekmeyeceğim, Zeynep çekeceğim. Hı. Zeynep'ciğim, yediğin şeyin ismi ne hayatım? Süt reçeli kız, süt reçeli. Nasıl, güzel mi? Karan Çiftliği.
Sen ağlam çekiyordun ha.
Anahtarlarını bırak dayımın.
Çocukları kudurtmayın. Ağlamayın ya. Yeter artık ya.
Bak hemen kesildi, gördün değil mi? Alınca bak. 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 Bak Zehra bak. Bunun bir sahte gözyaşı olduğunu görebiliyoruz. Timsah. Kız hiç kimseyle niye paylaşmıyorsun süt reçelini? Teyzeye versene birazcık.
Hiç hoşuna gidiyor.
<laughs> Ayrıca çok hoşuma gidiyor vallahi billahi. Ne demek içten içe hoşuma gidiyor? Video çekiyorum lan, tabii hoşuma gidiyor. Kaç yumurta kıracaksın?
Cüzdan dışı hoşuma gidiyor.
Kaç yumurta kıracaksın Ayşe?
8.
10 tane kır abla ya. Sucuk var mı?
Bu kadar ağlak bir çocuk görmedim.
Hayır. Yok.